Sabah namazına benim cami bir delikanlı geliyor. Yani yeni görüyorum onu. Bu genç maşallah ya her gün sabah namazında. Hoşuma gidiyor benim de. Yani camide genç bir cemaatimi görmek ya bana bir neşe veriyor yani. Bir ay, 1,5 ay bu genç devam etti namaza. Bir gün cemaatimden bir kıymetli büyüğümüz dedi ki hocam dedi akşam bir kahvemiz var, kahve dedi. Siz de buyurun gelin dedi. Bir hocamız olarak bir dua edin dedi. Namazı kıldık, yatsı namazını. Gittik o cemaatimin evine, o büyüğümüzün. Abi de ne göreyim? Baktım ki orada sabah namazını hiç aksatmayan delikanlı orada. Dedim ya hayırdır? Dedi hocam dedi inşallah hayırlı bir işimiz var dedi. Meğerse o delikanlı o cemaatimizin büyüğü olan o kıymetli abimizin kızına Allah'ın emriyle talip olmuş. Dedim çok sevindim dedim ya maşallah. Hani dedim böyle bir genç olup da hele sabah namazda gelmesi ayrı bir güzellik. Neyse cemaat uzatmayalım. Düğün oldu bitti. Bizim genç cemaat camide yok. 3 gün oldu yok. Bir hafta oldu yok. 10 gün oldu yok. En son sordum. Dedim ya senin damat hani bir yere mi gitti? Camide yok dedim. Vallahi hocam dedi ya ben de bir soram dedi yani. Bizim damat nerede dedi yani. Sorayım dedi. Neyse öğlen vakti geldi ama yani o abimiz öyle bir sinir küpü olmuş ki dedim abi hayırdır? Ya hocam dedi ya şu başımıza gelene bak dedi ya. Hayırdır? Ya dedi o dedi benim damat olacak dedi. O dedi. Meğerse dedi benim kızı almak için namaza başlamış. Yani dedi o kadar dedi yani tepem atıyor ki gidip kız alacağım dedi ya. Böyle bir şey olabilir mi dedi ya. Şuraya bak dedi ya. Hazmedemiyorum dedi. Ya hakikaten zor bir durum şimdi. Yani böyle görünüp de sonucun değişik çıkması sıkıntı. Dedim abi sabret ya. Vallahi hocam dedi ben buna sabredemeyeceğim dedi. Bakın şimdi cemaati müslimin. Dedik ya yuva, sabır. Gidiyor kızının evine. Hadi kızım diyor. Çantanı valizini topla gidiyoruz. Kız. Baba nereye gidiyoruz? Kızım evimize gidiyoruz. E baba benim evim bura. E kızım ya bu adam, bu damat olacak bu adam. Yani bu yalancılığı, bu sahtekarlığı yapıyor. Sen bunu hazmediyorsun. Babacığım diyor bakın şimdi. Babacığım diyor bana bir kötülüğü yok. Bana bir zulmü, eziyeti yok. Babacığım sabredelim ya. Sabredelim. Rabbim bir kapı açar. Hemen öyle değil mi? Bak baba senin şanın var, şerefin var. Yani hemen demesinler ki ya daha bir ay olmadı kız eve gelmiş. Hem bu olmaz babacığım diyor ya. Lütfen diyor. Ne olur baba diyor. Sen benim babamsın diyor. Baba ne olur diyor. Bana Vakit ver diyor. Bakın şimdi uzatmayalım. Tabii bu delikanlımız da kumar var, içki varmış. Tabii kız bunları söylememiş babasına. Zaten bunu deseydi var ya, oho! Zaten yanarda. Abi rahmetli oldu, Allah rahmet etsin. Çok temiz bir adamdı yani. Ya her gün görüyorum adam üzgün, morali bozuk. Ben de üzülüyorum haliyle. Sonra bir 2-3 ay zaman içerisinde bir baktım ki bu delikanlı sabah namazına geldi. Allah Allah. Namazı kıldık. Kayınpederi bunu gördü. Camide bir gürültü çıktı. Sen ne utanmazsın dedi ya. Sen ne sıkılmazsın dedi ya. Sen dedi benim dedi aile düzenimi alt üst ettin. He? Delikanlıdaki babacığım dedi. İstersen dedi şu anda beni ayakların altına çiğne dedi. Vurmak istiyorsan vur dedi. Ama bir şey diyeceğim baba dedi. Sus! Baba deme bana dedi. Olsun sen benim babamsın dedi. Bir şey diyeceğim dedi. Ben de araya girdim işte. Dedim ki bir dakika dedim ya. Bir dakika abi dedim ya. Bu işte bir şey var dedim. Bir dur dedim ya. Efendim cemaat de orada. Dedi ki baba dedi ben dedi vallahi tövbe ettim dedi. Daha baba bir şey demeden o hanım kız da korkusundan babam bir şey yapmasın diye caminin kapısına gelmiş. İçeri girecek fark ettik. Edince o da dayanamadı, içeri geldi. Hocam bir dakika dedi. Babacığım bir dakika dedi. Allah Allah. Dedim ya buyur hanım kız dedim. Hocam dedi müsaade varsa ben konuşayım dedi. Dedim buyur konuş tabi ablacığım. Hanım kızımız konuş. Dedi evet dedi baba dedi. Senin bilmeklerin de var dedi. Benim kocam dedi içki kumar vardı bunda dedi. Ama sana söylemedim dedi. Kocam dedi içer, sarhoş gelir. Onun dedi kusmunu temizler, yıkar, banyosu yaptırır, yatağına yatırırım baba dedi. Kocam dedi. Ama her gün teheccüde dua ederim babacığım dedi. Allah'ıma yalvarırım dedi. Allah'ım beni duyuyor, görüyor, biliyor dedi. Kocam da gece kalkıyor dedi. Bak ben konuşuyorum, o konuşma baba, ben konuşuyorum dedi. Hadi o konuşsa dersin ki yalan söylüyorsun. Babacığım ben bu ana kadar kızım olarak sana yalan konuştum mu? Hayır kızım. Baba inan ben doğru konuşuyorum. Kocam gece kalkıyor, şöyle bir düşünceye kapılıyor. Allah Allah, şeytani bir düşünce. Ya acaba hanımım şu anda yatakta yok, odada yok, mutfakta yok. Acaba bu benim sarhoşluğumdan yani istifade edip de başka işler karıştırmasın. Bak bak diyor. Sonra diyor beni salonda seccadem üzerinde dua ederken dinliyor. Ağlayarak geliyor, bana sarılıyor. Vallahi diyor şu anda ben de Rabbimin huzurunda tövbe ediyorum.
Ben nasıl düşünüyorum? Benim biricik hanımım bana nasıl dua ediyor? Hanım dedi diyor. Vallahi tövbe ediyorum. Ve bu sabah gusül abdestimi alıyorum. Tövbe namazımı kılıyorum. Camiye gidiyorum. Kayınpederim isterse beni dilediği kadar dövsün. Baba durum bu diyor. Baktım damat ağlıyor. Kız ağlıyor. Ya biz de ağladık ya. Babası da ağladı ya. Orada sarıldılar. Damat elini öptü. Kız babasının elini öptü. Bir dakika dedim. Hanım kız dedim. Maşallah dedim. Maşallah. Bütün aileler senin sabrını gösterse öyle değil mi? Bu yuvalar dağılmaz.